Kuzen çıkar rakıyı.
Ah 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 ah.
Wow, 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 wow.
Bau bau bau.
Wow, wow.
Neler var burada neler.
Nasıl rakı bu?
Bilmem. Tatarız.
Peşterska. Ha, göster.
Peşterska.
Reklama yap bakalım.
Peşterska Grozdova. Peşterska Grozdova. Peşterska Grozdova.
Üzüm rakısı. Plup. Nasıl? Güzel mi?
Oh çok güzel geldi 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 geldi.
İçersin geliyor mu?
Oh çertiçka tava çertiçka tava. Unuttum ben.
Ey.
Ey geçtim çertiçkayı.
Hayır geçmedi daha. Hey, bu birinci çertiçka, ikinci çertiçka.
<laughs> Ha ikincisi mi?
Dayı bak nerede?
Birincisinde.
Şoparım.
Birinci, birinci, birinci.
Öğrenemedim bu işi.
Sonra ikincisinde başlayacağız. Birincisinden başlıyoruz.
Hadi birincisinden başlayalım o zaman.
Aha çertiçka Evet, probiren birincisinde. Çert.
Kaç senedir rakı içiyor. Çertiçkamızı öğrenemedin ta.
Çertiçkamızı bu.
Aa baby.
Oh, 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 çertiçka da. Dur bakalım bu patlamazsa şimdi. Bu ne?
Onu salladım ben biraz belki.
Yeter.
Evet.
Sen salladın.
Bu alkol içkisi değil bebek.
Şarap. <laughs>
Şarap da değil, alkol yok. Kuzene inanmayın. Ona her şey alkol gibi geliyor. <laughs> Bu ne lan bu?
Yeter.
Yeter.
Ee, am suyu ben de am şey.
Aa, dur be.
<laughs> Elma suyu. Elma suyu, elma suyu.
Elma suyu. Sözde elma suyu.
Elma suyu, elma suyu.
Şeker suyu. Basmışlar şeker.
Şekersiz.
<laughs> Şekersiz mi?
Şekersiz yazıyor evet. E şekersiz yazıyor.
Ha, o tatlandırıcıyı da iyi.
Bakın şimdi akşam ne geldi aklıma? Akşam bir biber aldım. Yedim yarısını, tatlı yerine yedim, acısını kuzene bıraktım. Dedim senin götünde yansın. Akşam benim çüküm yanacak.
Ee, sen
<laughs> Gayet çok acı.
kuzen uyanık tatlı yerini yedi, acısını bana bıraktı.
Kuzen ısır, ısır. Aynen gayet çok çok acı. Gayet çok acı. Kuzeni bu gece becereceğim yesin şu acı biberi.
Ha, ben de yiyeceğim.
Kokusu.
Ben de çok çok meraklıydım acı yemeye.
<laughs> Tam önüne koyayım onu da görsün bari.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bugün soframız göster agacım gecesi.
Cumartesi Kafalar çekilir bebek.
Ne var burada? O kankamız var. İkinci pastırma Elensku var. Ya da Biosku bilmiyorum.
Elensko Melensko diyorsun da bizim Türkler ne anlasın Elensko'da?
Şey geyik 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 pastırması.
Geyik pastırmamız var.
Burada domates, bir de şey otumu karışık.
Karışık salatamız.
Bir bol ot var ot içinde. Burada cacık, lutenita.
Kuzen biz ineğe, ineğe benziyor muyum ben?
<laughs> Burada şey var.
Ha? Ot yedirecek bize.
Lutenita. Burada şey var, cacıki var. Cacıki.
Cacık.
Burada da ekstra başka bir salatamız var. Peynirimiz, kaşarımız, karabiberim, biberimiz, biberimiz. Burada da ekstra o kankamız var. Gene çok güzel yeşil peynirimiz var, kaşar.
Yeşil soğanımız var.
Her şeyimiz var demek. Al bakalım kuzen, şimdi bir şerefe diyelim bize. Şerefe.
Şerefe.
Tatalım birinci şunu.
Hadi bakalım.
Hı hı. Götür bakalım abi. Dur kuzeni de göre göstereyim size. Kuzenimiz burada.
Bu rakıyı çok seviyorum bebek.
Şerefe. Göster insanlara.
Peşterska ya da kekli bar bebek. Evet arkadaşlar. Yine bir hafta sonu geldi. Ve yine kafaları çekeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Biz rakı masasına oturduğumuz için sarhoş olmak için oturmuyoruz. Bunu keyif için oturuyoruz. Ama yine de sarhoş oluyoruz. <laughs>
Sen her zaman sarhoş oluyorsun.
Ha, senin gibi gece gece kelebekler kelebekler ben mi geziyordum sokakta?
Sen her zaman sarhoşsun. <laughs>
Keyif için içilir. Rakı, bakın alkol keyif için içilir.
Kelebekçi maske.
Bol mezeyle beş altı saat. Yani sarhoş olmak için değil. Biz alkolik değiliz.
Ama göster.
Biz şey keyifçiyiz.
Gö göster bana kızılbaş var nasıl içiyor.
Keyfi seviyoruz.
Acı karabiberle, kırmızı biberle.
Kuzen psikopat.
<laughs>
Biz Türk'üz. Kızılbaş da değiliz. Şeyi de değiliz.
Pomak da değiliz.
Pomak da momak da değiliz. Benim göbek açılıyor.
<laughs> Ama sen sen gösterme bir şey.
Kuzen beni içirip de soymaya başladı. Becerecek herhalde.
Sen gösterme şeyleri burada şeyleri. Acı kara.
Kas mas kasta kalmadı ki ama.
Gö göster bakalım rakı biberle nasıl gidiyor. <laughs>
Kuzen tutturdu da tutturdu. Pomaklar böyle içermiş. Pomaklar böyle yermiş. Anam biz pomak mıyız?
Bir kere ısır göster. Göster insanlara.
Ne diyor? Rakıyı içeceğinmişin. Ağzın zaten yanıyor. Sonra da ağzın, sonra ardından da acı biber yiyecekmiş. E sonra?
Sonra sürgün.
E ben böyle dışarı diye bağırayım ejderha.
<laughs> Sürgün ya.
Ateş atayım ağzımdan. Yarın da kalktığımda götümden ateş atayım.
Göster bakalım hadi de göster azıcık ucundan.
Ee, ee, ha, ucu ucu görünüyor.
Ucundan versen. Azıcık ucundan versen.
Tek ucu ucu. <laughs> O ucunu sana bırakıyorum.
Yok sen ısır.
Psikopat tatlı yerini yemiş, acı yerini bana bırakıyor.
<laughs> Hadi canlarım görüşürüz.
Yer miyim lan ben onu?
Afiyet olsun. Şerefe. Ay ay.
Hadi bak, ay çekeyim kafaları bu akşam.
Hadi çekek kafayı.
Ay, ay, ay.
Hadi iyi geceler görüşürüz canlarım hadi. Yavva geldi geldi geldi.
Ha, hadi kuzen, göster kendini. Çektin kafayı gene.
Hoppa çektik kafayı gene. Maskenin <laughs> doğa gecesi.
Göl başının gülleri, İmrahor'un deresi, Atara atar yapar Ankara'nın bebesi.
Ma. O o o.
Göl başının gülleri, İmrahor'un deresi, Atara atar yapar Ankara'nın bebesi.
Ankara'nın bebesi diyor sana bak. Bebesi.
O.
Yallah.
Ho ho ha.
Kuzen coştu gene. Tutamıyor, tutamıyor.
Tutamıyor kuzeni.
Oh.
Ana.
Oh.
Eh. Oyna at negatif enerjin.
Oh. Oh.
<laughs>
Oh. Oh. Oh.
O, o olacak olacak.
<laughs> Oldu oldu.
Az kaldı. Oldu oldu.
Neşeli bir hava salsana sen de bana. Ne bu şarkı var? Küçük olsun. Ha, şimdi sana salacağım. De, geliyorum geliyorum.
E bu köçeke var.
Çok reklam var. Çok reklam bu şeylerde var. Karabiberim. Vurdum kadehleri. Hop.
<laughs>
Hop. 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 Geldi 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 geliyor. Oh.
Aa, oo, süper süper.
Oh. Oh. Oh.
Parça bombastik.
Oh.
Kuzen fantastik.
Oh. Oh. Sa. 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 Oh siktir çocuk.
Oh, siktir.
<laughs> Sa.
<laughs> Ama dur biraz sahneye götürmeyelim seni şimdi.
Sa. Sa. Sa.
Sarhoş kafayla.
Bir de sen bırak hastaneye diye bir de televizyonu kırmayayım. <laughs>
Sen kafanı kırma. <laughs> Televizyonu siktir et.
Oh. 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 Paraları söyle.
Nerede yedin paraları? Şopa.
Söyle. İbre. Boğazında kalsın.
Bazında kalsın.
Ha. Ha.
Kuzen yedi, kuzen yedi.
O. O. Sa. Sa. Sa.
Orospular yedi.
Sa. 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 O. O. İbre. Sa. Sa. Sa.
<laughs>
Sa. Sa. Ha. Ha.
Dağıt kendini.
TikTok'ta yazdım ünlü on biz var aga. <laughs>
E böyle oynarsan olacaksın o. Sana inanıyorum.
O. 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 Ha. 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 Ha.
Aa siktir dağıttın.
Ha. Ha. Ha.
Aa siktir.
Maske neredeydi paraları?
Sen yedin ben de.
Lan bitti mi? Bitti mi?
Aa siktir. Aa siktir de.
Ha. Hop. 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 Hop.
Şuna geldi mi?
Hop. Ha. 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 Ha.
Nerede yedin lan paraları?
Denizde orospu hava.
Aa! Utanmadın.
Yedirmedim kimseye yedirmedim. Ho.
Utanmadan yedin.
Ha. Da kalsın. Neredeydin paraları? E. Sa. Sa. Kimse ibneler şimdi beğenmesin götümü.
Aa!
<laughs> Kurtaramayacağım kendimi.
Beğensin mi ne olacak?
Ağzında kalsın. Boğazımda kalsın. Sağ olun canlarım. Sağ olun.
Bravo bravo bravo.
Bravo bravo.
Aşk olsun aşk olsun.
Oh.